Süper Lig'de yirmi birinci hafta, ligin ikinci yarısının yirmi birinci haftası ve Trendyol Süper Lig'de yirmi birinci haftada Fenerbahçe Göztepe mücadelesi ve arkadaşlar e, videoya geçmeden önce şunu diyeyim: Antalyaspor Beşiktaş simülasyonunda arkadaşlar e, mikrofonda arkadaşlar e, bir sorun oluşmuş arkadaşlar ikinci yarıda Güray Vural serbest vuruş kullanırken arkadaşlar. Ee, arkadaşlar mikrofona bir şey değmiş olabilir, yani belki ses kendi gitmiş olabilir. Eğer bu yani ses kendi gittiyse arkadaşlar, yani sorunu çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bulmaya çalışacağım artık, bulamazsam da yani başka bir video programı deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani ilk yarıda e, arkadaşlar normalde ikinci yarıda daha sonra mikrofondan tıt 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 diye sesler geliyordu ve benim sesim de yani bir şey olmuştu, autoton gibiydi aynı. O yüzden arkadaşlar e, mikrofondan dolayı özür diliyorum. Onu halletmeye çalışacağım arkadaşlar. E, eğer mikrofona değdiyse e, arkadaşlar değdirmemeye çalışacağım ama değmediyse yani bir sorunsa o çözmeye çalışacağım. Çözemezsem de yeni bir video programı e, yükleyeceğim arkadaşlar. Yani bunda da olursa eğer kusura bakmayın arkadaşlar. Yani şu an böyleyse zaten, yani öyleyse şu an sesim, kusura bakmayın. O zaman artık videomuza geçelim. Fenerbahçe arkadaşlar ligde bildiğiniz gibi ikinci sırada arkadaşlar. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta en sonki maçında arkadaşlar Adana Demirspor deplasmanda dört sıfır mağlup etmişti. En-Nesyri'nin iki, Dzeko'nun ve e, Cenk Tosun'un golleriydi arkadaşlar. E, ve arkadaşlar Fenerbahçe en sonki maçını UEFA Avrupa Ligi'nde kendi evinde Lyon karşısında oynamıştı ve Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde Lyon ile kendisi aslında golsüz berabere sıfır sıfır berabere kalmıştı. Fenerbahçeli taraftarlar o beraberlikten sonra arkadaşlar yine arkadaşlar e, sinirlenmeye başladı. Ali Koç'a, Acun Ilıcalı'ya ve teknik direktör Mourinho'ya arkadaşlar. Yani Mourinho'ya, Acun Ilıcalı'ya ve Ali Koç'a büyük tepkiler var Fenerbahçeli taraftarlar tarafından Kadıköy'de arkadaşlar. E, Fenerbahçe şu anda ligde arkadaşlar İkinci sırada ve arkadaşlar bakalım yarın Göztepe karşısında ne yapacak? Göztepe'de arkadaşlar ligde çok formda bu takım arkadaşlar. Ligde dördüncü sıradalar. Yani e, ilk maç İlk maçta İzmir'de oynanan maçta iki iki bitmişti. Göztepe son saniyede Romulo'nun attığı golle bir puanı kurtarmıştı. Göztepe bu sezon Trabzonspor'u yendi. Deplasmanda Beşiktaş'ı dört iki yendi. Sadece e, e, yenemediği büyük takım Galatasaray arkadaşlar. Yani bu üç büyüğü e, büyük karşısında arkadaşlar bir beraberlik, iki galibiyet aldı. Bir tek Galatasaray'a yenildi Göztepe. Yani bu sezonun flash takımlarından Samsunspor'dan sonra bakalım yarın Göztepe Fenerbahçe deplasmanında nasıl bir performans sergileyecek? Fenerbahçe de bu zorlu Göztepe karşısında galibiyet çıkarmak istiyor arkadaşlar ve bakalım yarın Fenerbahçe kendi sahasında taraftarı önünde Ülker Stadyumunda bu zorlu Göztepe maçında kendi sahasında galibiyetle ayrılabilecek mi Fenerbahçe? Bu zor maçtan yarın kendi sahasında galibiyet bekliyor ve bakalım yarın Fenerbahçe taraftarı önünde nasıl bir performans sergileyecek?
Göztepe'de ligde formda olduğu için arkadaşlar e, galibiyet isteyecek. Bakalım yarın Göztepe'de Fenerbahçe deplasmanında nasıl bir puan çıkaracak? Bir puan mı yoksa galibiyet mi? Yani Göztepe de Fenerbahçe'yi zorlayabilir. Yarın zor maç olacak çünkü Göztepe de bu sezon iyi takım, Fenerbahçe'de. Bakalım ne olacak? O zaman artık videomuza geçelim. Bu maç yarın saat on dokuz sıfır sıfırda akşam yedide başlayacak. Ve beIN Sports S D bir'den izleyebilirsiniz. Maç ne olur arkadaşlar? Zor maç olacak. Fenerbahçe mi kazanır? Göztepe mi? Bakalım yarın gerçekten ne olacak? Romulo mu yoksa Edin Dzeko mu ya da En-Nesyri mi? Arkadaşlar yani zor maç olduğundan böyle diyorum. Şimdi artık videomuza geçelim. Şimdi Fofana vurdu, kaleci İrfan Can bir vuruş daha ve top ağlarda. Göztepe öne geçiyor Romulo. sekizinci dakika Kadıköy'de Göztepe Ülker Stadyumunda Kadıköy'de Romulo'nun attığı golle Fenerbahçe deplasmanda öne geçiyor. Fofana ile geldi sarı kırmızılılar. Kaleci İrfan Can'ı Eğribayat kurtardı. İrfan Can'dan dönen topu Romulo tamamlıyor. Dakika sekizde Göztepe önde. Fenerbahçe sıfır, Göztepe bir, Romulo işte. İrfan Can yetişemedi kaleye geçmeye. Sonrasında Romulo topu ağlara gönderdi. Tam video geçtiğimiz anda Göztepe Romulo'nun attığı golle bir sıfır önde. Fenerbahçe sıfır, Göztepe bir. Ligde Göztepe formda takımda dedik ve E A F C'de Fenerbahçe karşısında deplasmanda golü buluyor Göztepe Romulo'yla. David Datro Fofana vurdu olmadı ancak Romulo attı. Göztepe bir sıfır önde. Fenerbahçe sıfır, Göztepe bir. Şimdi Tijanic. Maça Göztepe iyi başladı ama bakalım Fenerbahçe atak bulup gol atabilecek mi? Şimdi Edin Dzeko. Ve şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar, Fenerbahçe'de Becao sezonu kapatmıştı. Oosterwolde de sakat arkadaşlar ve e, arkadaşlar Dominik Livakovic, kaleci Livakovic'in de sakatlığı olduğundan bu maç kalede İrfan Can oynayacak arkadaşlar. Zaten daha önceki maçlarda da İrfan Can oynuyordu. Yani daha yeni oynuyormuş gibi biliyorum. Biz uzun süredir video atmadığımız için dedik. Arkadaşlar Livakovic'in sakatlığından İrfan Can kalede bulunuyor. Fenerbahçe Fred'le etkili hata geldi. Dakika on üç. Romulo'nun attığı golle Fenerbahçe deplasmanında öne geçti Göztepe ve bakalım bu skoru koruyabilecek mi ya da gollerini bulabilecek mi Göztepe. Şimdi Fofana, David Datro Fofana topuk pası Tijanic'e. Tijanic, Mert'ten pas ve son bilgiyi de vereyim. Fenerbahçe arkadaşlar Samet Akaydın'la yollarını ayırdı. Samet Akaydın Rizespor'a transfer oldu. Şimdi En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri, Emanuel Deniz bıraktı pasını Tijanic'e. David Tijanic. Tijanic pas hatası Dzeko, Dzeko'dan Fred'e, Fred'den şimdi Tadic'e, Dušan Tadic. Tadic'ten pas Dzeko'ya, Dzeko ile geliyor Fenerbahçe Edin Dzeko, En-Nesyri içeride. Dzeko gidiyor. Dzeko, Dzeko şimdi, Dzeko En-Nesyri'ye doğru, En-Nesyri vurdu. Son anda bir müdahale geldi. Şimdi Mert kafayı vurdu Mert, Tadic.
Tadic'in pası Fred'e. Fred Fenerbahçe yükleniyor. Tadic şimdi Dzeko'ya. Dzeko kaleci Lis. Dzeko ile gole yaklaşıyor Fenerbahçe. Edin Dzeko vurdu. Kaleci Lis kurtardı. Lis pas hatası Nielsen'den. Fenerbahçe atakta En-Nesyri. En-Nesyri'den topuk pası Osayi Samuel'e. Bright Osayi Samuel Fenerbahçe beraberlik için yükleniyor. Osayi Samuel gitti. İçeride En-Nesyri var. Fred'e verdi. Fred'den En-Nesyri'ye. En-Nesyri vurdu kaleci Lis. Fenerbahçe beraberlik için yükleniyor. En-Nesyri ile yararlanamadı sarı lacivertliler. Romulo vurdu. İrfan Can Romulo top dışarıda bu sefer. Romulo'yla ikinci gole çok yaklaşıyor Göztepe. Romulo. Şimdi Carlos Sole. Sole ile geliyor Göztepe. Sole Çağlar'a geçemedi. Fenerbahçe Çağlar'la kazandı topu. Çağlar'ın pası Osayi'ye. Osayi gidiyor. Osayi Samuel. Osayi Samuel gitti. Osayi Samuel ile geliyor Fenerbahçe. Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. En-Nesyri içeride. Osayi Samuel. Nielsen oradaydı. Göztepe savunması vurdurmadı. Şimdi Fofana'ya doğru. Fofana indirdi. Tjanic'e pas. David Tjanic. Şimdi Fofana'ya. David Datro Fofana Çağlar'a geçemiyor. Çağlar'dan müdahale. Djiku. Topu kazandı Fenerbahçe. Amrabat. Alan Saint-Maximin'e. Saint-Maximin. En-Nesyri. En-Nesyri ile yükleniyor Fenerbahçe. En-Nesyri. En-Nesyri'den Tadic'e pas. Tadic. Dušan Tadic. Tadic. Tadic ortaladı. Dzeko'ya doğru bir kafa Lis. Edin Dzeko. Ve maçın ilk sarı kartı Amrabat'a. Fenerbahçe'de Sofyan Amrabat sarı kartı görüyor. Göztepe serbest vuruş kullanacak. Dakika kırk. Romulo. Uzun bir orta Romulo'dan ama İrfan Can'a doğru. Kaleci İrfan Can Eğribayat'ta kalıyor top. kırk birinci dakikadayız. Kadıköy'de Ülker Stadyumunda Göztepe'nin bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Ülker Stadyumunda Fenerbahçe deplasmanında Carlos Sole. Sole'nin pası Fofana'ya. Fofana. Fofana verdi pasını Tjanic'e. Tjanic kaleye baktı. Tjanic vurdu. Kaleci İrfan Can. İrfan Can havalandırıyor şimdi. Dzeko'ya doğru. Dzeko, Fred. Fred'le geliyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin hata. Fred gitti. Fred. Fred Dzeko'ya verecek mi? Fred'in pası hatalı. Dzeko'ya gelmedi. Top pas kısa kaldı. Fofana kafayla indirdi. Sole şimdi. Carlos Sole Tjanic'e pas. Tjanic'ten Romulo'ya. Romulo. Romulo. Romulo'dan güzel pas Sole'ye. Carlos Sole ile geliyor Göztepe. Sole. Sole'den Fofana'ya. Fofana vurdu İrfan Can. Göztepe ilk yarının duraklamalı dakikalarında ikinci gole çok yaklaşıyor İstanbul'da.
Tempolu bir maç var Göztepe için Ülker Stadyumunda. Kadıköy'de kırk beş artı iki. Fenerbahçe'den çok Göztepe şu anda daha üstün oynuyor gibi. Orta geldi içeriye. Osayi Samuel karşıladı. Fofana indirdi kafayla. Şimdi Carlos Sole. Sole'nin pası Taha'ya. Taha vurdu. Djiku'dan döndü. Bir vuruş daha, top dışarıda. Romulo Göztepe yükleniyor ikinci gol için. Romulo verdi Tjanic'e. Tjanic şut şansı da Tjanic vurdu dışarıya. David Tjanic. Kadıköy'de elli altıncı dakikadayız Ülker Stadyumunda. Göztepe ikinci yarıda da Fenerbahçe'den daha üstün gibi ve Alan Saint-Maximin Fenerbahçe'de Saint-Maximin yerine Szymański oyunda. Yani Saint-Maximin'in şu dakikada çıkması açıkçası şaşırtıcı oldu. Osayi Samuel kontrol etti. Osayi Samuel bıraktı Szymański'ye. Sebastian Szymański, Tadic. Szymański Fenerbahçe beraberlik için yükleniyor. Szymański. Szymański'den pas Osayi'ye. Osayi Samuel tekrardan Szymański, Tadic. Dušan Tadic. Tadic de top hala. Tadic gidiyor. Tadic Fenerbahçe yükleniyor. Tadic'ten Szymański'ye. Şimdi Dzeko'ya. Dzeko vurdu. Top savunmadan dışarıda ve muhtemelen out. Derken korner ve Mourinho Cenk Tosun'la konuşuyordu. Tadic Szymański ile oynadı. Szymański bir çalım attı. Fenerbahçe atakta. Szymański. Szymański verdi Fred'e. Fred şut şansında. Ancak En-Nesyri vuramıyor topa. Tjanic. David Tjanic. Djiku araya girdi, kazandı. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri şimdi. En-Nesyri kaleye baktı. Kaleye düşürdü En-Nesyri ancak En-Nesyri bu şutta dışarı gönderdi topu. Kaleye şut atmak yerine Dzeko'ya pas verse belki Fenerbahçe'nin bir hata gelişirdi ancak En-Nesyri kaleye denedi. Dzeko'ya verse belki atak gelişebilirdi Fenerbahçe için. Dakika altmış ikideyiz. Ülker Stadyumunda Fenerbahçe sıfır, Göztepe bir. Göztepe'nin sekizinci dakikada attığı golde üstünlük devam ediyor. Şimdi Carlos Sole Göztepe'ye yükleniyor şimdi. David Datro Fofana. Fofana'dan Romulo'ya. Romulo. Romulo vurdu. İrfan Can. İki hamlede kaleci İrfan Can'da kalıyor top. İrfan Can Eğribayat. İrfan Can En-Nesyri'ye doğru. En-Nesyri, Szymański. Szymański, Tadic orada. Tadic kontrol etti. Tadic. Tadic'in pası Osayi Samuel'e. Bright Osayi Samuel. Çağlar Söyüncü. Çağlar'ın pası Osayi'ye tekrardan. Osayi'den tekrardan Çağlar'a. Çağlar. Çağlar Söyüncü. Szymański. Sebastian Szymański. Szymański. Szymański gidiyor. Szymański. Szymański verdi Dzeko'ya. Dzeko. Bu nasıl bir vuruş? Yani çok kötü bir vuruş yaptı Edin Dzeko. Yani belki net bir atak olabilirdi Fenerbahçe için ancak Dzeko kaleye düşündü ve kötü bir vuruş. Kale vuruşunu kaleci Lis'le kullanacak Göztepe.
Şimdi Yalçın Kayan, Göztepe'de Yalçın oyuna girdi. Yalçın Kayan, Yalçın'ın ortası içeriye doğru. İshak Solet, Amrabat kafayı vurdu. Tadic indirdi şimdi Fred. Fenerbahçe için etkili atak şansı olabilir. Şimdi Dzeko'ya, Dzeko. Fenerbahçe beraberlik istiyor. Mert Müldür. Mert'ten Tadic'e. Şimdi Dzeko. Dzeko ile geliyor Fenerbahçe. Mutlak gol şansı. En-Nesyri karşı karşıya. Lis inanılmaz. İnanılmaz. Mutlak gol pozisyonunu değerlendiremiyor Fenerbahçe. Szymański kafayı vurdu, top dışarıda. En-Nesyri karşı karşıya mutlak gol pozisyonu değerlendiremedi. Kaleci Lis'i geçemedi. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe net bir pozisyonu kaçırdı. Lis karşı karşıya müthiş bir kurtarış yaptı. Sonrasında Szymański kafayı vurdu, top dışarıda ve Fenerbahçe'de Osayi Samuel yerine İrfan Can Kahveci oyunda, beraberlik şansını değerlendiremiyor Fenerbahçe. Şimdi Szymański yeniden. Sebastian Szymański. Alexander Djiku'ya pas. Djiku. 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 İkinci yarıda Fenerbahçe biraz daha üstün gibi. Sofyan Amrabat'a pas. Amrabat. Amrabat güzel bir pas. Dzeko'ya. Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko verdi pasını. Vuruş ve çok kötü bir vuruş yani. Fenerbahçeli futbolcular topa isteksiz gibi vuruyor yani. Gerçekten çok kötü bir vuruş yaptı Szymański. Bunun gol olması yani imkan bile olamazdı. Çünkü yani çok yavaş ve zayıf bir vuruş. Dakika yetmiş yedi, En-Nesyri, o pozisyon inanılmaz. Fenerbahçe'nin en net pozisyonuydu. Belki de şu ana kadar en tehlikeli hata. Amrabat, Çağlar Söyüncü. Çağlar'ın pası Fred'e, Fred. Fred'den şimdi İrfan Can'a. İrfan Can'la geliyor Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci. İrfan, İrfan şut şansı Lis. Lis kurtardı İrfan Can Kahveci. Oyuna girdi, hareketlilik getirdi Fenerbahçe için. İrfan Can ancak bu pozisyonda kaleci ve Fenerbahçe'de bir değişiklik daha. Tadic yerine Kostic. Dušan Tadic çıkıyor. Kostic oyunda ve Djalma Silva çıkıyor. Nazım Sangare oyuna giriyor. Göztepe'de İrfan Can Kahveci. İrfan ortaladı, İrfan içeriye. Dzeko'ya doğru. Dzeko, Nielsen, Nielsen uzaklaştırdı En-Nesyri. Şimdi Szymański, En-Nesyri vuruyor. Top dışarıda. Fenerbahçe yine bir pozisyondan yararlanamadı. Şimdi Filip Kostic. Kostic'le köşe vuruşunu kullanıyor Fenerbahçe. Kostic'in ortası içeriye, Djiku'ya doğru. Şimdi Dzeko koştu topa. Edin Dzeko. Dzeko'dan Kostic'e. Kostic, İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan topu çekti İrfan Can. Ancak yine sonuç gelmiyor bu pozisyondan. Yine kazanan topu Fenerbahçe. Mert aldı. Mert karşı karşıya gol!
Gol geliyor. Fenerbahçe beraberliği yakaladı. seksen üçüncü dakika Kadıköy'de Mert atıyor. Fenerbahçe aradı aradı. Aradı beraberlik golünü. En sonunda Mert de buluyor. Mert'in attığı gol. Mert Müldür. Fenerbahçe Mert Müldür'le bir bir buluyor. Sonunda Fenerbahçe nefes alabildi. Fenerbahçe bir, Göztepe bir, Mert Müldür karşı karşıya. Kaleci Lis'i mağlup ediyor ve top ağlarda. Fenerbahçeli taraftarların büyük sevinci. Dakika seksen üçte beraberliği yakaladı Fenerbahçe. Kadıköy'de skor bir bir oldu. İstanbul'da Ülker Stadyumunda Mert attı. Göztepe'nin golü Romulo'dan, Fenerbahçe'nin golü Mert Müldür'den geldi. Mert Müldür'ün attığı golle skor bir bir. Beraberliği yakaladı Fenerbahçe. Şimdi son bölümler Göztepe yükleniyor. Kazandı topu Fenerbahçe. Dakika seksen üçte Fenerbahçe beraberlik golünü buldu. Bakalım son bölümlerde bir pozisyon olabilir mi? Filip Kostic. Kostic'le yükleniyor Fenerbahçe. En-Nesyri. En-Nesyri sıyrıldı. İçeri girdi. En-Nesyri. E, inanılmaz. Çaprazdan yani Fenerbahçe için öne geçme şansıydı bu sefer. Skor bir bir. iki gol var şu anda İstanbul'da. Fenerbahçe öne geçmek için şans aradı ancak En-Nesyri bu pozisyonda çok kötü bir vuruş yaptı. seksen dokuzuncu dakikaya giriyoruz artık. Bakalım son bölümler nefes kesecek mi? Fenerbahçe için veya Göztepe için. Sofyan Amrabat. Amrabat'tan En-Nesyri'ye. En-Nesyri top kaybı kontrol edemiyor En-Nesyri. Yalçın Kayan. Yalçın. Göztepe'de top. Yalçın Kayan. Şimdi Fofana'ya pas. Djiku. Harika bir müdahale Djiku'dan. Tadic yerde kalıyor. Hakem oyna dedi Tadic'e. Nazım Sangare. Göztepe yükleniyor Sangare ile. Sangare gidiyor. Dzeko. Dzeko'dan müdahale ancak müdahalesi yeterli değil. Dzeko'nun top taca çıktı. Sangare şimdi kafayı vurdu Amrabat'a doğru. Fenerbahçe son bölümlerde pozisyon aramak istiyordu ancak top Göztepe'de. Şimdi bir vuruş kaleci İrfan Can. Atak devam ediyor. Romulo top dışarıda, inanılmaz pozisyon kaçtı. Maç bitti. yüzde doksan dokuzluk gol şansını değerlendiremiyor son saniyede Göztepe Romulo'yla maç bir bir bitti. Kadıköy'de kazanan yok. Fenerbahçe bir, Göztepe bir maçın sonucu Romulo'yla sekizinci dakikada öne geçti Göztepe. Fenerbahçe seksen üçte Mert Müldür'le beraberliği yakaladı. Ancak Mert'in attığı golden sonra Fenerbahçe çok pozisyon bulamadı. Sadece En-Nesyri ile bulduğu bir atak vardı. En-Nesyri onu boşa harcadı ve sonuç bir bir bitti arkadaşlar. Fenerbahçe bir, Göztepe bir. Yani gördüğünüz gibi Fenerbahçe E A F C'de berabere kaldı. Yani bakalım yarın gerçekten ne olacak? Çünkü Gö- Göztepe arkadaşlar ligin flash ekiplerinden şu anda Ligin flash ekiplerinde olan Anadolu kulüpleri arkadaşlar Eyüpspor, Göztepe ve Samsunspor. Samsunspor'dan sonra e, ikinci flash takım Anadolu takımı olarak Göztepe Trendyol Süper Lig'de arkadaşlar ve bakalım yarın saat on dokuz sıfır sıfırda nasıl bir maç olacak? Yani burada maç bir bir bitti ama bakalım yarın gerçekte böyle bir maç göreceğiz mi arkadaşlar? Yani bir bir mi bitecek yine, yani bir bir bitmez ama yani beraberlik de olabilir. Yani Fenerbahçe için kolay olmayacak. Göztepe zorlayacağını düşünüyorum. Ama E A F C'de FIFA'nın tahmini, E A F C'nin tahmini beraber arkadaşlar. Böylece bir bir bitti arkadaşlar. Eğer mikrofonda hala sorun varsa özür dilerim arkadaşlar. Düzeltmeye çalışacağım ama yoksa da sorun yoktur arkadaşlar. Umarım yoktur. Şimdi videoyu izleyeceğim. Varsa da arkadaşlar düzelteceğim ama yine atacağım YouTube'a videoyu arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.